Minecraft neden bu kadar popüler bir oyun ve bu başarının arkasında ne var? Minecraft'ın popülaritesi birkaç faktöre bağlanabilir. bir. Oynanış. Minecraft'ın açık uçlu sanal alan oynanışı, oyuncuların hayal güçlerinin çılgınca çalışmasına izin verir. Oyuncular kaynakları toplar ve hem işlevsel hem de estetik yapılar, manzaralar ve nesneler inşa eder. Oyun ayrıca oyuncuların canavarlara, açlığa ve çevresel tehlikelere karşı hayatta kalmak için kaynak toplaması gereken hayatta kalma unsurları içerir. Yaratıcılık ve hayatta kalma oyunlarının bu kombinasyonu, inşa etmeyi ve keşfetmeyi sevenlerden, zorluklardan ve problem çözmeden hoşlananlara kadar çok çeşitli oyunculara hitap ediyor. iki. Retro estetik. Minecraft'ın sekiz bitlik bloklu grafikleri, onu tanımlayan özelliklerinden biri haline geldi. Bu estetik başlangıçta Doom ve Lego gibi klasik video oyunlarından ilham aldı ve o zamandan beri ikonik hale geldi. Retro grafikler, mobil cihazlar da dahil olmak üzere çok çeşitli cihazlarda iyi çalıştıkları için oyunun erişilebilirliğine de katkıda bulundu. üç. Güçlü topluluk. Minecraft, yarattıklarını ve deneyimlerini çevrimiçi olarak paylaşan geniş ve aktif bir oyuncu topluluğuna sahiptir. Oyun, oyuncular tarafından oluşturulan ve oyunun olanaklarını daha da genişleten modlardan, doku paketlerinden, özel haritalardan ve sunuculardan oluşan gelişen bir ekosisteme sahiptir. Oyuncular genellikle geliştiricilere geri bildirim ve öneriler sağladığından, topluluk da oyunun geliştirilmesine katkıda bulunur. dört. Eğitim potansiyeli. Minecraft, eğitim potansiyeli ile tanınmıştır ve dünyanın dört bir yanındaki sınıflarda mimarlık, matematik, tarih ve daha fazlasını öğretmek için kullanılmıştır. Oyun ayrıca, temel kodlama becerilerini öğretmek için kullanılabilecek bir kod düzenleyici ve bir programlama dili içerir. Oyunun bu yönü, çocukları teknoloji ve programlama dünyasıyla tanıştırmak isteyen eğitimciler ve ebeveynler arasında onu popüler hale getirdi. beş. Sürekli güncellemeler. Minecraft, artık Microsoft'un sahibi olduğu Mojang Studios tarafından geliştirilmiştir ve çıkışından bu yana sürekli olarak güncellenmektedir. Oyun, yeni özellikler, içerik ve iyileştirmelerin yanı sıra hata düzeltmeleri ekleyen çok sayıda büyük güncelleme aldı. Bu, oyunu taze ve ilgili tuttu ve oyuncuların sıkılmasını veya ilgisini kaybetmesini engelledi. Oyunun erişilebilirliği, satın alınabilirliği ve platformlar arası kullanılabilirliği ile birleşen tüm bu unsurlar, Minecraft'ı tüm zamanların en popüler ve başarılı video oyunlarından biri haline getirdi.
Merak ettiğiniz soruları yorumları yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.